Eyvallah. Devam. Şunu bir izleyelim. Oğlum bu neymiş lan? Vay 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 vay.
Paşa paşa abi çek kasımlarım harbi. Çekiniyor görünce oluyorlar Barbie. Kara sokaklar bir
Bu ben miyim lan? Bu ben miyim yoksa ekibe yeni kahraman mı geldi? NOİR yazıyor. Neyse devam.
çekiniyor görünce oluyorlar Barbie. Kara sokakların içindeyiz harbi. NOİR sokakların illegal hali.
Hepsi kara bana gelip tarafara karanlığım çünkü
Hassiktir, şizo girdi.
gece çıkaramam ölümüne peşindeyiz, ateşlerin içindeyiz ha. Durduramıyor derebeyleri bak adamım hadi bana bu şehrin adı karanlık size geri kalan ekibine kara para sokarız epede para laf işiniz değil ama bir gözlük iki laf şovunuz at safhada. Ne korku salarak çip yok karşımızda yine bak hiç yok laf çok harbiden hiç icraat yok.
Ey yo, ey yo.
Ah icraat yok. Kara kara sokaklar illegal olaylar ya Noir'ı görüp kaçanlar ya.
Oğlum Poyraz abimi niye vurdunuz lan?
Paçasından hep akanlar ya bir de peşimde soytarılar ya.
Paşa paşa abi çek kasımlarım harbi. Çekiniyor görünce oluyorlar Barbie. Kara sokakların içindeyiz harbi. NOİR sokakların illegal hali.
Vay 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 vay.
Paşa paşa abi çek kasımlarım harbi. Çekiniyor görünce oluyorlar Barbie.
Vay vay vay.
Kara sokakların içindeyiz harbi. NOİR sokakların illegal hali.
Bu bir savaş ama galibi belli, bir daha sizi tembih edersek inan ki merhamet edemeyiz, hiçbiri dost değil. Racon öldü baronla ve tek değil. Deneme bizi be moruk namlusu soğuka.
Oğlum bunu iyi yapıyorlar ha.
Pusuya düşen bizi suçluyor bak. Whitelist yok bu sokaklarda. Legalde çalar kulaklarda.
İllegal sokaklar ya.
Karşımda bir ton palavra, zulanız dolmuş lafla, sonunuz yol kenarında. Arabadan in ya da arkana yaslan hiç olmuyor bizde yavaşlama aslan atar yapan hepsi hayatına nokta koydu önüme aç kaç ya da katlan.
Paşa paşa abi çek kasımlarım harbi. Çekiniyor görünce oluyorlar Barbie.
Ey ey.
Kara sokakların içindeyiz harbi. NOİR sokakların illegal hali.
Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şöyle paylaşayım paylaşayım. Like'ladım.